CoComelon.
Wow!
Ee, olamaz.
Üzülme C J. Hadi saklambaç oynayalım.
Yaşasın. Beş, dört, üç, iki, bir. Eğlence başlar. Koşmaya hazırız. Biz de peşinden. Aa, saklambaç, saklambaç, parmak ucunda. Yürürüz sessizce, çıt bile çıkarmadan. Tom tom. Karlar içinde saklanıyor biri. Parmak ucunda koş koş, karlarda saklambaç. Oh, hayır. İşte Tom Tom. Aa, saklambaç, saklambaç, parmak ucunda. Yürürüz sessizce, çıt bile çıkarmadan. Karlar içinde saklanıyor biri. Parmak ucunda koş koş, karlarda saklambaç.
Beş, dört, üç, iki, bir. Eğlence başlar. Koşmaya hazırız. Biz de peşinden.
Aa, zilleri çal, zilleri çal, yol boyunca çal. Eğlenelim, kızaklayalım, karların üstünde. Hey, zilleri çal, zilleri çal, yol boyunca çal. Eğlenelim, kızaklayalım, karların üstünde.